Merhabalar başkanlar. Yayına hoş geldiniz. Nasılsınız başkanlar? İyi misiniz? Hayda. G G yenildik diyor LeBlanc. LeBlanc'ta iki tane kostüm var. yüz bir, yüz on iki bin, yüz doksan sekiz bin. Uuu. <laughs> Başkanlar.
Neymiş ya?
Sizle oynamak bir şerefti başkanlar. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Memnun oldum. Allah'a emanetsiniz.
<laughs> Yayın açık kalsın, ben A F K.
Buraya kadarmış.
<laughs> İkimiz birbirimizin içine girmeye çalış. Bak böyle Yuumi oynuyorsanız
Ha Viego sen de mi support kasıyorsun? Biz vuramayız bunları.
Yuumi oynuyorsanız oynuyorum demeyin. Çünkü oynatılıyorsunuz.
Evet.
<laughs> Ha bak bak oldu. Gördün mü? Bak yaptık. Üçümüz girdik. Ee, girsene Ali. Heh. Çok güzel ya. Oo gel gel. Ben diyorum nereye gidiyoruz? Adam orada birisini görmüş. Siz diyecek ne yapıyorsunuz ya? <laughs>
Aldık.
Aynen üç kişi aldık. <laughs> Üçümüz yan yana değil de iç içe oynamamız daha güzel ya.
Dönelim.
Şey gibi, matruşka gibiyiz başkanlar. En büyük başkan, küçük başkan, ortanca başkan. Aa, Ali gitti. Gelin değişik bir şey yapalım yani. Onların sınırlarını zorlayalım. Zaten trollünü oynuyoruz. Bakarsınız belki kazanırız. Çünkü ben Shaco'ya öyle girmiştim yani. Trollüne girdim başkanlar. Bir baktık ki ana kazanıyoruz ya. Ben de geleyim. Hoppala. Gel. Ne oluyor?
Nereye gitti gerçi ya?
Fake'leriyle uğraşıyoruz.
Adam çıkmış gitmiş ya.
Çekiyor çekiyor.
Bu da geri döndü. Aynen.
Gerçeği nerede onu bulamıyoruz ya. Shaco gibi bunlar ya. Bir tane, bir tane, bir tane. Aa, oradaymış.
Öldü öldü.
Bak bak. Al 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 al.
Alper Dodge mekanik he.
Abu lan gerçeğe değilmiş o ya.
W attı ya. Gerçeğiydi de.
Nerede gerçek göremiyorum yani. Halüsinasyon görüyoruz ya.
Zıplıyorlar ya sürekli.
Aynen ya. Gidiyor Q'lar. Oo çok iyi kestik. Çok iyi. Çok iyi kestim.
Alper.
Şurayı bir alsak var ya.
Yes.
Diye dedim ama. Hadi. Hadi devam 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 devam. Oy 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 hadi dal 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 devam artık, kaybedecek bir şey yok. Kaybedecek bir şey yok. Devam, şunu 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 şunu. Güzel, al al her şifa al. Bunlar şaşırdı, afalladı. Dedi ne oluyor bunlar? Ona işlemiyor. Lan be. Totemi de çalmazsın be. Bu kadar mı vereyim? beş kuruş. <laughs>
<laughs>
Oy.
Aa çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Uh, ne oluyor lan?
Büyük kavga, büyük kavga.
Manyak oldular, manyak oldular.
Ne oluyor?
Manyak, tutuştur. Taramalı tüfek. Aynen ya. Birisinin içindeyken ulti attığımız zaman var ya, çıkmadan. Çıkarsak bizi bitirirler bence. Bizim hiç çıkmamamız lazım. Bak mesela şöyle.
Ya e,
Bak böyle. Anladın mı?
bak bir, bir, bir kere çıkıp düz vuruş atın, kalkan verin içini tek.
Anladın mı?
Alper'e gidin, Alper'e gidin.
Ben nerede olduğumu bilmiyorum ki.
Helal be. <laughs>
Baron Nashor. Nashor'un dişi. Hadi, oo kuyruk çıkarttı. Oyun bitiyor.
Oyun bitiyor. Base var.
Ya oyun bitiyor. Bırakın Baron'u.
Vallahi ya. Bunları keselim, base atalım.
Base'e baksana. Beşeye base'e bakın. Base, base gidiyor base. Bırakın adamı.
Bırakmıyorlar ki adamlar bizi.
Bırak. Alper nasıl olmuşsun ya? <laughs>
Başkan gel öpücük atayım başkan.
Açmış seni kostüm. <laughs> Oy.
Oyun sonunda inanılmaz şey.
Çak çak çak. Ne oluyor ya? Bizi niye çektin Blitz ya? Ne güzel oynuyorduk. Oy be. Güzel oldu bu bana. Güzel yaradı yaradı. Yaradı. Gelin artık. Gelin. Öyle oluyor ya. <laughs> Gelin hadi. Oo ben çekiyorum, siz de beni çekiyorsunuz ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Ben de o kadar şey yapmayayım hadi. Hadi şey yapayım.
Ee, gel işte böyle. Surprise! Hadi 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 hadi. Oy gidiyorum. Gidiyorum. Bizim takım nerede? Bir arkanı dönüyorsun, takım yok. Şey gibi Şener Şen sahnesi vardı ya. O geldi aklıma. Burada gerçeğine vurun ya. Gitti o, gitti gitti gitti.
Çalıda çalıda. Burada bak çalıda eveleyin.
Oğlum adam ne çalısı savaşıyor görmüyor musun?
<laughs> Ne çalışsın?
Hamza baya bayağı bilenmiş ya.
Ha, Allah. Ben ben tribe girdim. Ben tribe girdim baya.
Başka bir oyunda mısın? <laughs> Hamza? Abo Hamza. Direkt
Öldün abi be. Gitme gitme öldün.
gitme.
E, ölmedi ne olacak şimdi?
Öleceğim çekerse de.
E, geldi. Az kaldı. Geldim geldim.
Az kaldı. Parmağım yoruldu.
Arkandayım.
Gelmeyin artık ya.
Aa, aa geldi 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 arkamda.
Oo.
Oy!
Dikkat Kayserili, hoş geldin.
Oy!
Bak.
Alper gördüm be be.
Bak bunu ben bunu gördüm. Bu tamamdır artık.
Ben göremedim.
Direkt direkt Hamza'yı ben alıyorum.
Hiç arkamızda hala ha.
Melol yirmi yedi kişiyle birlikte baskın yapıyor. Teşekkürler. Melol hoş geldiniz. yirmi yedi kişiye selamlar olsun. Takibin için teşekkürler herkese. Sky Emirhan teşekkürler. Meol teşekkürler takibin için. Aleykümselam başkanlar, hoş geldiniz. Merhabalar, iyi yayınlar demiş. Teşekkürler, hoş geldiniz. Nasılsınız başkanlar, iyi misiniz? İzleyin başkanlar, biz biz biziz ve artık biz de sizsiniz. <laughs> Yani başkanlar burada neler oluyor? <laughs> Farkında değilsiniz galiba. Ben oyunda bile değilim ya. Vay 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 vay. Buradayım ki. Alemin soytarısı oldun. Kim yaptı ya?
Kim yaptı ya?
Kim? Aha, şey Shaco'nun seslendirmesini dinliyordum. <laughs> Vay iyiydi demiş. Teşekkürler Kaan. Beni hiç seçmeyeceksin sanmıştım. Gibi bir şey yani. O o o Taz Başkan O U O U O U.
Ali bu akşam oynuyor ya.
<laughs> Vur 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 vur. Dodge Mechanics.
Cici.
Gördünüz mü? Slow motion geri sarmayı.
On numara. Yok artık.
Çok güzel ya. Çok güzel, çok güzel. La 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 arkadan. Mahir, Mahir Başkan. Mahir Başkan.
Aa, killer.
Ya! Ya var ya. Sanki bir tane daha geliyordu. Çok az mı?
Kanka beni çıkar düşürdün direkt, beni çıkartmak ne kelime. <laughs> Sildin oyundan, yeter artık.
Sildim. Çok güzeldi ya. Ya. Bakış yönümü değiştirdim. <laughs> Abi bıyığına bayıldım, yakışmış. Teşekkürler başkan, aramıza hoş geldin. Revengesuo. Bırak biraz da kardeş oynasın. <laughs> Aynen Fatiko'nun dediği gibi. Kiana başkana Kiana bağlanmış çıkmıyor. <laughs> Delmati. Danity. Gülümse. Uuu, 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 uuu.
Bilmiyorum ya.
Helal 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 helal. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Hop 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 hop. <laughs> İki yanda. Oo, son anda.
Ne oldu?
Yo, değmedi bile.
Nasıl? İçinden geçti.
Yakalama. Aynen geçtim gittim. <laughs>
Vay arkadaş.
Sur vermek yok. Beni alırlarken siz de böyle. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mükemmel. Mükemmel, devam, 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 devam.
Skill bile atamadım.
F P X Arts. Onu da al, onu da al. Süper, süper. Mükemmel.
Heh.
<laughs> Oo, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Geliyor, görünmez olup gelecek. Çok iyi tuttu ha. Yuh.
Ölmedi.
Geliyor bak, Rengo benim yanıma gelecek. Tahmin ediyorum. Oo, orası, orası çok güzel. Orası çok güzel. Ya orası niye o kadar güzeldi de ve alamadık ya. Aramda zaten dümdüz yol yani, ileride değilse arkadadır yani. <laughs> Yani çok hani saklanacak bir yer. Saniyelik bir olay. Saklanıyorsun, pat vuruyorsun. O arada yayına bakayım dersen ölürsün zaten. Hani aram olsa ya, Sirdar Vadisi olsa başkanlar haklısınız. Tekleyecekmiş ya. Aa.
Vay be. Neler oldu neler. Bir yukarıdayız. Bir varım bir yokum. Bravo. Heh. Yürekli olursan önünde her kapı açılır. Hele bir dur. <laughs> Bravo sesinin aynısı gibiydi. Teşekkürler Efe Kane. Oyun dondu ha? Oyun döndü mü dondu mu? <laughs> Rakip beşledi. Yeni birisi geldi, onu banladım ya. Şey, ee, Automod direkt yazdığı küfürü yayına çıkartmadı. Ben de direkt banladım. Uyurun diye birisinin sesli, sesli, başarılı bir oyuncu. Kapatıyor muyuz başkan? Evet, yavaş yavaş kapatıyoruz. Zaten bu saatten sonra bile sabah uyanmam bayağı bir zor oluyor başkanlar. Saat iki çünkü, on iki değil iki. on bir değil iki. Bayağı bir geç benim için aslında. Sizle eğlenmek çok güzeldi başkanlar. Herkesin eline, koluna sağlık başkanlar. Güzel bir maçtı. Güzel, eğlenceli bir maçtı. Güzeldi yani. Ben eğlendim. Bir Hype Train de yaptık. Güzel takipler, aboneler güzel oldu ya. Böyle eğlenceli oldu. Hype Train, tren kalktı yani, <laughs> gördüm orada. Mutlu uykular herkese demiş Senem Sama. Sana da iyi uykular. Eline koluna sağlık başkan. Her zaman bekleriz oyuna izlemeye başkan. Evet ya, bu aram yayıncılarından en geç kapatan benim ya. Ben böyle bir baskın atamıyorum. Geçen mesela yorgundum, baskın atabildim ama genelde baskın atamıyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Bak benim yarın erken kalkmama rağmen saat ikiyi on geçe yayını kapat. Demek ki yarın işim olmasa saat yedide mi kapatacağım? İyi geceler başkanlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olan, baskın atan, takip eden, izleyen, bizimle beraber oynamak için bekleyen, Discord'da sohbet eden ve şu anda beni izleyen herkese çok teşekkürler. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Başkanlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüldünüz. Bay bay.